Arkadaşlarımla tatile gidiyoruz. Arabada makyaj part bir.
İlk ben başlayacağım.
Arkadaşım başladı.
Bu arada çocuk çocuğa gidiyoruz.
Hayır. Kuzenlerle bir de. Kuzenler arkada kaldı lan. Al ver.
Arabada bekliyorlar.
Al şunu.
Ya ben bir yap şey yapayım.
Yaptın yetiyor.
Alnım kaldı.
Alnınıza bırak ver.
Burnum da var mı?
Yok. Var var. Var var.
Bakayım.
Hı. Tamam.
Tamam gitmiş.
Ver.
Al.
Al şunu. Yok, aynayı ver, aynayı lan.
Lan şurada bakayım.
Ayşe dakikada
Allığımız biraz kötü olabilir. Kardeşim yere düşürdü de olsun.
nasıl ya?
Kardeşime değer. Daha ufacık.
Kontürümü evde unuttum abi, geri dön.
Gerçekten.
Geri dön. Ya geri dön. Burada sesi gelmiyor olabilir çünkü en arkaya attık. Arkadaşım sürüyor.
Tamam. Ee, şey değil arkadaşlar.
Eve geldik ve aldık kontürü, orada kestik biraz.
Orada durduk.
Durduk.
Sürdük.
<laughs> Sürdük.
<laughs> Sürdük.
Alık süreceğim ver. Ay ay.
Oy düştü ya.
Aa, hep gitmiş. Gitmiş orada.
Yenisini alacağız tabii.
Alırız. Paramız varsa. Yalanım ya.
Tabii ki de.
Tamam, paramız.
Para biriktirdik.
Şunu ver.
Var. Biliyorduk biteceğini.
Ay.
Çünkü her gün partiye giderken falan makyaj yapıyorduk.
Ay ay. Bu. Aa, bitti. Göster.
Alsana kısım yapmadım.
Dur dur.
Bak şurada var.
Yaptım. Arkadaşlar göster bittiğini. Belki inanmazlar. Çık gözümün önünden.
Al. Kısım dur. Şunları koyayım ben.
Kona kona. Al. Kontür. Gloss alabilir miyim?
Kontür yapacağım.
Gloss. Ya gloss'umu alacağım, dur.
Kontür yapmadım. Gloss'unu vereyim.
Al. Ha, kontür şöyle. Ah, açtım.
Ay bizim kontürler farklı.
İyi. Gerçekten ben burnuma sürmüştüm. Ana yanaklarıma sürmeyi unuttum. Evden çıkarken dakikada sürdüm. E bir de evde unuttum ya.
Bak bu çok hızlı yaptı.
Kim? Ya.